Öncelikle bir belagat, üstadın belagat tarifini hatırlamakta fayda görüyorum. Üstad çok kısa ama çok geniş bir e, tarifte bulunuyor. Diyor ki belagat muktezai hale mutabık hareketten ibarettir. Bu bir cihetle kısa ama bir cihetle çok geniş tarif. Sadece edebi manadaki belagata bakmıyor. Yani hal dilinde de bir belagat lazım, tavırda belagat lazım. Dolayısıyla Üstad belagatı muktezai hal olarak ifade ettiğine göre konuştuklarımızda, yazdıklarımızda, ifadelerimizde halin iktiza ettiği her ne varsa bütün unsurlarına riayet etmekle mükellefiz. Böyle yapmazsak e, ne konuştuklarımızın, ne anlattıklarımızın, ne de yazdıklarımızın müessiriyeti olabilir. Bana tahsis edilen kısma gelince önce Üstad'dan o metni bir birlikte görelim. Şöyle diyor: lafızperestlik nasıl bir hastalıktır? Öyle de suretperestlik ve üslupperestlik ve teşbihperestlik ve hayalperestlik ve kafiyeperestlik şimdi fil cümle, ileride ifrat ile tam bir hastalık ve manayı kendine feda edecek derecede bir maraz olacaktır. Şimdi bu beş tane unsurun arasında e, teşbihperestlik üzerinde durmam gerekiyor ama e, önce metne şöyle bir tahlil etmekte fayda var. Bir kere Üstad bütün bunları e, lafızperestlik hastalığı üzerinden bize anlatıyor. Lafızperestlik nasıl bir hastalıktır deyip diğer unsurları buraya bağlıyor. Şimdi teşbih ve bir de bu şeyleri e, hastalık dediği bu beş ayrı e, unsuru mutlak bırakıyor. Yani bir e, burada cümlenin içinde bir kayıt koymamış gibi görünüyor. Halbuki bir şey mutlaksa kayda da mecali var demektir. Daha sonraki ifadelerde sadece şey kısmını okuyarak başa döneceğim. Nasıl bir kayıt koyuyor? Evet, teşbihperestlik bir hastalıktır. Ama hangi şartta olursa değildir. Ve teşbihe revnak vermeli fakat matlubun münasebetini göze almak ve rızasını tahsil etmek şartıyla diye bir kayda bağlıyor. Buradan anlıyoruz ki bu hastalık diye önümüze koyduklarının hiçbirisi doğru yerde, doğru zamanda, doğru şekilde kullanıldığında hastalık değillerdir. Onları hastalık haline getiren kullanma şeklindeki ölçüsüzlüklerimiz, yanlışlıklarımızdır. Şimdi teşbih meselesinde e, Teşbih nedir kısaca e, ona e, bakacak olursak, bir benzetme ile e, meramını anlatmaya çalışmaktır aslında. Yani bilinen bir şey ile maksadını izah etmek. Mesela bir örnek vereyim size. Babası aslan olan bir adama uğradım cümlesinde aslan e, şüphesiz bildiğimiz manadaki vahşi hayvan değildir. Buradan nasıl bir teşbih yapılıyor, nasıl bir benzetme yapılıyor? Aslan gibi güçlü, aslan gibi cesur, aslan gibi ne bileyim atak, yırtıcı her neyse. Yani aslanın e, temayüz etmiş vasıflarına atıf yapıyor. Eğer bu atıf doğru yapılmışsa teşbih yerinde demektir. Ama doğru bir atıf değilse bu, yani teşbihle izah edilmek istenilen şeyde bir yanlışlık varsa teşbih burada sırıtır, karşımıza farklı bir şey çıkar. Bir başka örnek bir ayet-i kerimede geçiyor, Bakara'da yanlış değilsem. Kadınlarınız sizin için bir tarladır. Şüphesiz kadınlar tarla değildir. Buradaki benzetmenin ne demek olduğunu elbette Haziron da dinleyenler de biliyor, biliyorlar. Demek ki e, evet, teşbihin e, belagatta, edebiyatta, üslupta bir yeri var. Fakat bu e, yerli yerince olmak kaydıyla. Esas olan nedir? İfade eden asıl maksat, Üstadın hüsnü mücerret dediği kevniyata bakan manaların e, natıka suretiyle, yani kelimelerle ifade edilmesidir. Eğer bu hüsnü mücerredi doğrudan bir düşünce nakli şeklinde ifade edebiliyorsanız ne ala. Bazen kestirmeden gitmek ya da bir benzetmeyle çok fazla bir manayı ifade etmek noktasından teşbih aynı zamanda bir zenginliktir. Dediğim gibi ölçüyü kaçırmamak, yanlış yerde kullanmamak kaydıyla. Peki neden Üstad bunun ileride bir, şimdi fil cümle kısmen, ileride tamamen büyük bir hastalığa inkılap edebileceğine dikkat çekiyor? Onun da sebebi şu: mefhumlar ve manalar üzerinde doğrudan düşünmek, hakikate doğrudan uzanmak, doğru bir bilgiyi, kuvvetli bir mantığı e, gerektirmektedir. Eğer bunlardan mahrumsanız, okumuyorsanız, az okuyorsanız, bilgi dağarcığınız dar, e, hayal gücünüz zayıf, kısacası belagatı benz- besleyen unsurlardan bir şekilde mahrumsanız, düşünceyi doğrudan nakletme imkanınız olmayacaktır. O zaman ne yapacaksınız? Bir takım e, düşünceyi daha rahat ifade edecek, muhatabınızın zihninde daha rahat yer edebilecek, işte teşbih gibi, e, hayalperestlik gibi, hayal gibi bazı unsurlara müracaat edeceksiniz. Bunlar dediğim gibi ölçülü olmak kaydıyla problem değil ama haddi aşarsa, yani mesela e, kafiye, kafiyeye, safiye feda ederseniz elbette bu e, ölçüyü tamamıyla bozmak olur. Tamamen e, çizgi dışına çıkmak olur. Peki nedir? Yani biz niye bu akşam ya da Üstad neden bu mevzulara temas ediyor? Bizler nur talebeleri olarak e, hepimiz edip değiliz. Hepimiz e, hatip de değiliz. Ama bu ders e, umuma verilmiş bir derstir. Ama hepimiz konuşan insanlarız. Daha doğrusu hepimizin muhatabımıza bir şeyler anlatma mükellefiyeti var. Evimizden tutunuz, okula kadar, çarşıya kadar, sokağa kadar her yerde birilerine bir şeyler anlatmakla mükellefiz. Bu ya hal diliyle bunu anlatacaksınız ya kal diliyle anlatacaksınız. Hal dilinde muktezai hale riayet edeceksiniz. Kal dilinde ise işte belagatın bu unsurlarını e, düzgün şekilde kullanmayı öğrenmişseniz müessir bir anlatma tarzı, bir hitap tarzı yakalayabilirsiniz. Sürem doluyor mu? Ben e, saate bakmadan konuşmaya başladım.
Hocam üç dakikanız var şu anda. Son üç dakika.
Şimdi e, teşbih daha çok roman, hikaye gibi e, hayalin de çok fazla yer aldığı, daha doğrusu hayatın yer aldığı edebi türlerde daha fazla karşımıza çıkıyor. Düşünce eserlerinde, e, nutuklarda teşbihler daha az yer alıyor. Ama e, hiç kullanılmıyor değil. Mesela Cemil Meriç e, zaman zaman çok kuvvetli teşbihler kullanır. Üstad Hazretleri de e, kafi miktarda teşbihler kullanmıştır. Ama kendisinin tarif ettiği şekliyle e, hiçbir şekilde cümle içinde ifade edilmek istenen manayı gölgede bırakmadan ya da manayı yaralamadan bu teşbihler kurulmuştur. Az önce söylediğim, ifade ettiğim cümlede ya da ayette olduğu gibi, yani yerinde kullanıldığı takdirde gereklidir. Yerinde kullanılmadığı zaman zihni e, zaman içinde dumura uğratır. Konuşmanın önünü keser. Bugün emoji, emoji mi diyorsunuz, ne diyorsunuz tam bilemiyorum. E, vatandaş ifade etmekten aciz kaldığı şeyi bir işaretle, bir işte yüz hareketiyle, bir el hareketiyle, bir gif dediğiniz bir şeyle her neyse güya muhatabını anlatmış oluyor. Yani bir kekeme diliyle karşı karşıya gelmek üzereyiz. Onun için bilhassa nur talebelerinin belagatın unsurlarını bilmeye değil, aynı zamanda kullanmaya ve yaşamaya gayret etmeleri gerekiyor. Yeri gelmişken bir daha söyleyeyim. <clears throat> Dilin, düşünce, düşüncenin temel nakil vasıtası dildir. Dilin temel unsuru kelimelerdir. Doğru kelimeleri doğru bir silsileyle ifade etmezseniz, bir sıralama yapmazsanız, ne kadar parlak kelimeler kullanırsanız kullanın, mananın hakkını verme şansınız olmayabilir.
Kevniyattan kopmamamız gerekiyor. Yani mücerret manayı kelimeler üzerinde muhataba taşıdığımızı unutmadan olabildiğince düşünceyi e, doğrudan nakletmeye gayret edeceğiz. Bu, cüm- bu tarz cümleler, bu manaya gelebilecek cümleler Üstad Hazretlerinde çok fazladır. Elbette temsilatlar, teşbihatlar da belagatın unsurları olarak e, her konuşmanın, her e, edebi türün içinde yer alabilir. Ama e, muvazeneyi bozmamak kaydıyla. Şimdilik benim söyleyeceklerim.
Hüseyin Hocamız bir soruyla beş dakikalık zamanını tamamlamasını istiyoruz. Bir soru var kendisine. Unsur-u belagattaki teşbih örnekleri ve bunların tasnifini bundan sonra nasıl ortaya çıkarabiliriz? Hüseyin Hocam buyurun.
Soru için önce teşekkür ediyorum. Ee, tabii e, bir şeyi bilmemiz lazım. Bediüzzaman'ı e, şerh etmek, açmak, e, uzun uzadıya anlatmak mümkün ama özetlemek mümkün değil. Beş dakikanın içinde de bunu yapmamız hiçbir şekilde zaten mümkün olmaz. Ancak unsur-u belagattaki e, teşbih misalleri üzerinde elbette e, ileriye dönüp bir takım çalışmalar yapılabilir ve bunların e, tas da bize bir yoğurt ikram ettiler. Kaşık işlemiyordu. Şimdi burada hayali, zihni, mantığı zorlamayan bir şey var. Yani ne demek istiyor vatandaş bu teşbihiyle? Yoğurdun iyi maya tuttuğunu, kaliteli olduğunu, sulanmadığını ifade etmeye çalışıyor. Ama bir başka teşbihle diyebilirsiniz ki yaylada önümüze öyle bir yoğurt koydular ki eşek ciğeri gibiydi. Şimdi burada da aslında aynı şeyi ifade etmeye çalışıyor ama eşek ciğerinden hareket ettiğiniz zaman yoğurtla eşek ciğerini bir araya getirirseniz kimse de mide bırakmazsınız. Dolayısıyla teşbihin üstadın e, üzerinde durduğu şekliyle manayı gölgelememesi, manayı yaralamaması, manaya zarar vermeden e, kullanılması gerekmektedir. Yani teşbih kullanacağız. Onun gibi diğer unsurları da, belagatın diğer unsurlarını da kullanacağız. Fakat yerinde olmak kaydı ile. Şimdi bu akşamki konuşmalarda ben diğer kardeşlerimizin, dostlarımızın konuşmalarını da mümkün mertebe e, takibe gayret ettim. Zaman zaman ses problemi yaşadım ama e, dinleyebildiğim kadarıyla da istifade ettim. Ancak şunu söylemek isterim. Önümüzdeki metinlere ya da mefhumlara e, çok fazla e, malzeme, harici malzeme dahil ettiğimiz andan itibaren e, korkarım ki faydalı olma şansımızı kaybediyoruz. Dolayısıyla mümkün mertebe üstadın metinlerine, üstadın zihin ve düşünce dünyasına sadık kalmak suretiyle meramımızı, derdimizi e, ifade etmeye gayret etsek herhalde doğru olacak. E, Bana göre eğer belagat meselesini bir hakkın çözebilirsek, yaşayabilirsek, yani her talebesinin beli olması gerekiyor. Konuşurken beli olacak, dururken beli olacak, yaşarken beli olacak. Ee, eğer bunları elde edebilirsek kimsenin durma ya da kitlelerin durma şansı olmaz. Bunu şu manada söylüyorum. Tesir etme açısından. Eğer biz bunların üstesinden gelebilirsek hiç şüphesiz daha fazla yol alma, daha fazla insanlara faydalı olma şansını da yakalamış oluruz. Ee, ben meselesinin diğer unsurlarla birlikte de elde ele alınması gerektiğini düşünüyorum ama vakit darlığından dolayı buraya geçiş yapmayacağım. Belagatın hemen bütün unsurlarının bir arada gözetilmesi gerekir. Biri diğerini naksetmemeli, biri diğerine zarar vermemeli. E, maksadın Cenab-ı Hakk'ın halk ettiklerini ifade etmek olduğunu unutmayacağız. Yani hüsnü mücerret dediğimiz şey Cenab-ı Hakk'ın var ettikleridir.